Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşım biri böyle bir çalışma attı bana. Yabancının en çok net alıcı olduğu 20 hisse diye. Ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Yabancı çıkıp gidiyor diyorlardı. İşte arkadaş da bana böyle bir çalışma atınca dedim bak yabancının çıkıp gitmediği hisseler de var diye bu videoları çekeyim. Araştırın, doğru mu yanlış mı videonun altına yazın. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Yabancı bu hisselerde bu kadar, yani o milyon dolar arkadaşlar, yok pardon. Yani 37 milyon dolar mesela Türk Hava Yolları, dolar bu, TL değil yani. Evet, bu şekilde yabancının böyle bir alışları olduğunu yazıyor arkadaş. Hani ben kim kimde ne kadar almış bilmiyorum. Bende o sistem yok. Arkadaşta herhalde var. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Yatırım tavsiyesi değildir. Bakalım yabancıların olduğu hisseler ne yapıyor, ne ediyor? İzleyin. Yabancı gitmiş mi, gitmemiş mi? Borsa uçacak mı, uçmayacak mı? Ben haklı çıkacak mıyım, çıkmayacak mıyım? Ya ben diyorum ki borsa uçacak, diyor ki hocam hisse alım zamanı gelmiş mi? Ya daha ben borsa uçacak diyeyim sana. Bu bana göre borsa uçacak. Sen özel bir borsa alım, ya ben hisse alayım mı arttırayım mı dersen bu yatırım tavsiyesi olur. Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum ki. Ben diyorum ki bu hisselere bak yabancı almış. Alır mısın, almaz mısın, araştırır mısın, araştırmaz mısın senin bileceğin iş. Hocam bunlara girelim mi? Yok. Devenin nalı. Kendine göre araştıracaksın. İçinden sana uyan varsa, beğendiğin varsa alırsın ya da almazsın. Sen bileceksin ya. Ben portföy danışmanlığı yapmıyorum ki. Ben borsanın işleyiş mantığını anlatıyorum. Bak diyorum ki yabancı gitmemiş. Yabancı burada. Yabancının olup olmaması da önemli değil. Firma iyiyse, firma kar edecekse, firma ileride hikayesi varsa, ileride çok iyi olacaksa borsa yukarı gidecek. Borsa para kazandıracak. Olay bu. Evet, bu olay da zamanla anlaşılacaktır. Borsa darphanedir. Evet, borsa darphanedir. Dolarcılara söyleyin. Boşuna dolarda oyalanmasınlar. Borsa darphanedir. Yatırım tavsiyesi değildir. O ekonomik bilgi veriyorum.